Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bu tip içeriklerin devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin hep birlikte SeaPad projesine bakalım. SeaPad, Sui ağını kullanan ve arkasında Sui Global olan bir launchpad platformu. Sui ağında çıkan projeler e, SeaPad Launchpad platformunda ön satışa çıkacak. Tabii bu ön satışa katılmak için de e, SeaPad staking etmek e, gerekecek. E, şu anda SeaPad e, ön satışı gerçekleşmedi. Tarihi de şu an için net değil. Sosyal medya hesaplarında yakın zamanda bunu açıklayacaklardır. Projeye baktığımızda e, projenin e, partnerleri Sui Global. E, bir de arkadaşlar e, Sui Global C E O'su SeaPad'in aynı zamanda resmi danışmanı. Bu da SeaPad projesinin e, için önemli bir haber. E, partnerlere baktığımızda Sui Global, e, Mobibit, e, Sui Ekosistem gibi projelerin e, projeler tarafından destek aldığını görüyoruz. Ayrıca e-mail adresi girerek burada SeaPad ile ilgili güncel haberlere ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlar burada e, Earn seçeneğinde e, Stake Pools e, diyor. Stake Pools ile e, SeaPad ön satışı ve listelenmesi gerçekleştirdikten sonra stake edeceğiz. SeaPad stake edeceğiz ve bu stake'e karşı e, SeaPad platformunda çıkan ön satışlara katılma hakkı kazanacağız. Stake oranına göre de kazanma, yani katılma oranımız da değişecek. Burada ise Twitter, Discord, Telegram, Crew üç ve Link üç e, linkleri olacak. Buralara tıklayıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. E, arkadaşlar e, SeaPad e, tokenomiye baktığımızda toplam arzının yüz milyon olduğu görülüyor. Sui ağında çıkıyor. Tahsis oranlarına baktığımızda I D O için yüzde üç ayrılmış durumda. Ekip için yüzde on beş, ve pazarlama yani market için yüzde on iki ve ekosistem büyümesi için yüzde yirmi sekiz. Burada güzel olan, bu da güzel olan bir durum var arkadaşlar. Doğrusal olarak e, kilitlerin açılması proje için gayet olumlu bir haber. Burada ise yol haritasını incelediğimizde ikinci çeyrekte SeaPad staking ve takas fonksiyonlarının aktif olacağı söyleniyor. Yalnız ikinci çeyrek için geç kalınmış durumda. E, üçüncü çeyrekte ise D E X e, listelenmesi öngörülüyor. Dördüncü, e, dördüncü çeyrekte ise C E X ile listelenme olacak deniyor burada.
Arkadaşlar, e, SeaPad'de e, whitelist kazanmak için e, buradan Crew üç linkine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfalarda görevler olacak. E, bu görevleri e, yaptığımızda karşılığında X P kazanacağız. Peki bu X P'ler ne olacak? Bu X P'lerle burada bir e, sıralama oluşacak. Burada ilk yüze giren e, kullanıcılar whitelist kazanma şansına sahip olacak. Biz de şimdi birlikte bu görevleri yerine getireceğiz. Burada sağ üstte bir e, kullanıcı oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada nickname'imizi oluşturuyoruz. Bununla görevleri tamamlayacağız. Buradaki görevler işte Telegram görevi var arkadaşlar, Twitter görevleri var, Discord'da katılma görevleri var. Ben e, sizden önce birkaç tanesini gerçekleştirdim. Zaten e, gerçekleştirilen görevler sol üst tarafta e, görünüyor arkadaşlar. Bunlar şu anda e, yaptığım görevler ve karşılığında kazandığım X P'ler. Şu anda toplamda yüz elli X P'm var arkadaşlar. Burada e, her görevi katıldığımızda karşılığında X P alacağız. Burada Telegram görevimiz var. Evet arkadaşlar. E, Telegram'ı takip ettikten sonra claim dedikten sonra görevi tamamlamış oluyoruz. Zaten e, katıldığımız her görevden sonra onay aldıktan sonra görev buradan silinecek. Kalan görevleri de yine yapmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Devamlı e, güncel olarak e, burayı takip edin. Yeni yeni görevlerin e, kilidi açılacak arkadaşlar. Bunları da her yaptığınızda yine X P kazanacaksınız ve bu X P'lerle dediğim gibi e, whitelist kazanacaksınız. Whitelist sahibi olacaksınız. E, bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar. Kesinlikle kendi görüşlerim ve kendi analizlerim sonucuna vardığım bir e, projedir. E, sizlerin devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.